Evet arkadaşlar, yine orijinal yayınlarından güzel polinom sorumuz var. Şimdi sorumuza geçelim. Üçüncü derecen px polinomu için px artı p eksi x 0 vermiş. Şimdi arkadaşlar biz bu px ile eksi x'in toplamı p içinde 0 verdiğini görünce direkt biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Tek fonksiyon diyeceğiz. Tek fonksiyon. Neden arkadaşlar? Bakın eğer bunu kafanızda oturtamıyorsanız cevabı şu. Bakın x burası olsun. X nereye gitsin? Y'ye gitsin arkadaşlar. Eksi x de burası olsun. Bakın şuralar eşit. Neden? Çünkü mesela 2 eksi 2, 3 eksi 3, 5 eksi 5 düşün. Uzunlukları eşit. Eksi x de arkadaşlar 0 çıkması için neye gitmesi lazım? Eksi y'ye gitmesi lazım. Burası da eksi y'ymiş. Bakın şuralar da artık eşit oldu birbirine. Bu ne oldu arkadaşlar? Orijine göre simetrik oldu. Bu fonksiyon orijine göre simetrik oldu. Ve bunu her x için yapacağı için arkadaşlar bu fonksiyon tek fonksiyon olacak. Eğer bize burada toplamları 0 değil de px'in p eksi x eşit olarak vermiş olsaydı, yani şöyle göstereyim. Şuraya x aldım, buraya x aldım. İki uzunluk eşit. Bu ikisini birbirine eşit olarak verseydi arkadaşlar. Bu fonksiyon neydi arkadaşlar? Bak neye göre simetrik oldu? Y eksenine göre simetrik oldu. Dolayısıyla bu fonksiyon çift fonksiyon olacaktı. Toplamları burada 0 olduğu için bu tek fonksiyon olacak. Tek fonksiyon nedir arkadaşlar? Herhangi bir çiftinci dereceden, pardon, çift derecesi çift olan herhangi bir eleman bulunmayacak. Bu ne arkadaşlar? Üçüncü dereceden polinom fonksiyon. Ben bunu nasıl yazacağım normalde? Ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde yazarım. Ne demiştik? Üstü çift olan herhangi bir ifade bulunmayacak. Yani x karenin üstü çift. Siliyorum. Burada d'yi de sileceğiz arkadaşlar. Çünkü d'nin yanında bir çarpı x üzeri 0 var. 0 da çift, bunu da siliyoruz. Artık benim px'im ax küp artı cx oldu arkadaşlar. Şimdi bakın 2 önce 0 çıkmış. Yani arkadaşlar 8a artı 2c 0 eşitmiş. 1 vermişim 6 çıkmış. Yani a artı c eşittir 6 çıktı arkadaşlar. 2 ile genişletirsek ne olur? 2 artı 2c 12 olur. Çıkartırsak buradan 6a eşittir. Eksi 12 gelir. A buradan eksi 2 gelir arkadaşlar. A eksi 2 ise arkadaşlar eğer a artı c ne yapıyordu? 6 yapıyordu. C buradan 8 olur. Yani benim fonksiyonum şudur. 2x küp artı 8x. Sorduğu eksi 3 arkadaşlar. Bakın eksi 3 yazarsak eksi 27. Eksi 2 ile çarptım 54. Ondan sonra eksi 24'ten çıkarırsam da bunu 30 yani değişik olarak gelir.